Formundasın yine Mehmet.
Ben her zaman formumdayım.
Vay be. Yok yok, bu gece sende farklı bir şey var. Böyle hmm, bir yakışıklılık mı gelmiş ne?
Ha, sipariş verdim geldi. Her zaman yakışıklı değil miyim kız?
Ha? Alındın mı?
Evet, alındım. Belki birileri bu gece kendini affettirir.
Ha, benden bahsediyoruz, farkında mısın? O iş bende, merak etme.
Ya işte öyle anacığım. Gülcan karısı da gidince öyle iki çocuk ortada kala kalmış Osman Efendi.
Vah vah vah, ne diyeyim?
İki yumurta kırmayı bilmez, iki çocuğa nasıl bakacak acaba?
E sen de kapılarına yemek götürdün değil mi?
Günah kız. O sabillerin günahı ne?
Doğru diyorsun. Büyük sevaba girmişsin vallahi.
Nermin. Ya sen Cengiz konusunda bana gönül koydun değil mi? Kız vallahi aklım başımda değildi. Bilmiyordum.
Ya, abla gönül koymak değil de. Aman neyse, benim de asabım bozuktu işte. Sen de kusura bakma. Bir yandan Cengiz, bir yandan iş.
İş mi? İşe ne oldu?
Aa, senin haberin yok.
Yok.
Beni işten çıkardılar. Biz kaldık böyle ortada.
Ne diyorsun kız, ne yapacaksınız şimdi?
Bilmiyorum ki. Allah büyük. Kimse bir şey bilmiyor ha. Bahar'a falan söyleme sakın.
Tövbe büyük sözüme söylemem. Sizin Bahar'la bu arada aranızda bir şey mi var? Sanki limonisiniz, bir haller var sizde.
Sorma. Bahar Cengizlere gitmiş o Mehmet denen adamla.
Ne diyorsun sen?
Hafize ablaya mesaj atayım da merak etmesin seni daha fazla.
Ya oğlum sen de kızmasaydın babana o kadar.
Konuşması kolay. Elli kere söyledim. Gelmeyecek bu eve dedim. Sanki inadına yapıyorlar ya.
Tamam haklısın. Ben de git boynuna sarıl demiyorum ama... Ne bileyim annen için en azından sen de vitesi küçültseydin biraz.
O işler o kadar kolay olmuyor. Çocukken az dalga geçmediler. Baban anneni boynuzluyor diye. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi oturup karşılıklı çay mı içeceğiz? Hı? Yok öyle bir dünya.
Keşke babam yaşasaydı da karşılıklı oturup çay içebilseydik. Ya İnsan tanımadığı birini özlemez ama... Ben sanki babamla tanışmışım, onu görmüşüm de sonradan gitmiş gibi özlüyorum onu.
Bu benim kartım. Sen istediğin zaman ara. Tamam?
Tamam.
Hayırlı işler.
Allah seni kahretmesin Bahadır. Neredesin be oğlum?
Abi trafik vardı, ne yapayım? Ee kızlar nerede?
Bizimkiler tuvalete gittiler.
Ha. Ya Mehmet, sen bu mesaj olayında ciddi miydin? Ya Bahar'ı diyorum, gerçekten sizin eve mi götürdün?
Evet ya. Annesi gelmeseydi iyiydi.
Ne, annesi de mi geldi?
Hmm. Bir arayalım da sonra ilgilenmedi gibi olmasın.
Mehmet, Mehmet bu kadar ne yapma Mehmet ha?
Arayacağım sadece ya.
Yazık kıza be oğlum. Şşş.
Oğlum bir şey yapmayacağım, arayacağım.
Mehmet.
Allah Allah Bahadır.
Hatta bazen daha çok aklıma düşüyor babam. Ya sanki uzaktan bizi izliyormuş gibi hissediyorum.
Alo Mehmet.
Bahar aradım, mesaj attım, ulaşamadım sana, merak ettim.
Biliyorum, çıkamadım telefona.
İyi misin peki, nasılsın?
İyiyim.
Çok kızdım anne.
Evet.
Ya müdahale edemedim yani, o kadar sinirliydi ki araya giremedim.
İyi yaptın.
Bahar, beni kırmadığın için teşekkür ederim. Ben söylediklerimin arkasındayım. Sağ ol.
Tamam. Sonra konuşuruz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi abi.
Ne diyordum?
Bazen babamı işte... Ya ne bileyim... Sanki...
Yetti artık kızım kendini acındırdın be. Yok neymiş babasını özlüyormuş. Hiç özlüyor gibi değilsin vallahi. Bir telefon geliyor yüzünde güller açıyor.
Ne diyorsun oğlum sen?
Yalansa yalan de. Bıktım artık seni şikayet edip durmandan. Yok babası yok manitası. Yetti be.
Kemal!
Ne Kemal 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 ya? Ha? Ne Kemal Kemal? Anla artık kızım, dünya senin etrafında dönmüyor.
Ya yeter, sus ya sus!
Oğlum madem bir halt yiyorsun abartma.
Ya bir şey yaptığım yok. Biz şimdi yarına konsantre olacağız, yarına.
Ha, yarın büyük gün diyorsun. Bombayı patlatıyoruz.
Var ya, Cengiz'in yüzünü şimdiden hayal edebiliyorum.
Mehmet, sen yine de dikkat et istersen ha.
Hayır, her şey hazır. Vakti geldi artık. Beklemeye gerek yok. Cengiz'e bay bay. A, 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 a. <laughs>
Yarın orada olmayı çok isterdim ben be. <laughs> O Cengiz'in yüzünü görecektim.
Ben sana her şeyi anlatacağım. Hiç merak etme kızlar, neredesiniz ya?
Özledin mi hemen beni?
Özledim, gel.
Ha?
Kemal?
Buket ne haber, ne yapıyorsun?
Son konuşmamızdan beri kendime gelmeye çalışıyorum.
Haklısın ya. Ben biraz ağır konuştum.
Biraz mı?
Tamam. Haklısın. Çok ağır konuştum. Müsaitsen görüşelim mi?
Ee, hemen mi, şimdi mi?
Evet şimdi.
Tamam, tamam olur. Ee, tamam ben çıkıyorum birazdan, haberleşiriz olur mu?
Tamam, yaklaşınca haber ver.
Anlaştık. Bay bay. Çantam. Telefon.